Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere bir konudan bahsedeceğim. Şu konumuz şudur arkadaşlar. VLC Media Player'de bu masa üstünde YouTube videolarını izlemeyi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Belki işinize yarar. Şöyle açtım video şey arkadaşlar. Bir de buradan tarayıcımızdan YouTube'dan bir video açacağım. Ne açayım mesela? Telif yemeyelim fazla. Bakın bir video açmak istiyorum arkadaşlar. Bu ne saniye değil. Şunu açarım arkadaşlar.
Bu video
Bu videoyu VLC Media Player'dan izlemeyi sizlere göstereceğim. Buradan ortamdan giriyoruz. Ortam yakalama aygıtını aç. Buradan A diyoruz. Bunu yapıştırıyoruz arkadaşlar. Başlatıyoruz. Gördüğünüz üzere VLC Media Player'dan YouTube'daki videoyu açabiliyoruz. Bir başlatayım görün. Bakın gördüğünüz gibi videomuz açıldı.
Bu video World of Tanks'ın katkılarıyla hazırlanmış.
İleri sardım arkadaşlar. Bir de bakalım sorunsuz çalışacak mı?
Başkanıydı. Tabi 1950 yıllarında benim söylediğim birkaç kelimeyle
Evet arkadaşlar, VLC Media Player'da YouTube videosunu açmayı gösterdim. Ortam A yakalama aygıtı aç diyorsunuz. A geliyorsunuz. Buraya linkini yapıştırıyorsunuz ve açıyorsunuz. Buradan internet üzerindeki film olur, YouTube videoları olur. İzleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.